Merhabalar sevgili dostlar. on altı Temmuz iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Bugün hayırlı bir iş oldu. Doğru bir iş oldu. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Hoca'nın milletvekilliğine dönüş günü oldu bugün. Devlet Bahçeli de bu olaya çok kızdı. Güya Anayasa Mahkemesi'ne çok ağır sözler yazdı. Çok ağır cümleler yazdı demek daha doğru olur. E, fakat tabii Devlet Bahçeli e, bu öfkesini aslında Anayasa Mahkemesi üzerinden e, Tayyip Erdoğan'a iletiyor. O yüzden ben bugün tweetimde kızım sana söylüyorum oğlum bak git yazdım. <laughs> Yani Tayyip Erdoğan diyor ki oğlum bak git, bunlarla açılım yapma. Sen Biden'la görüştükten sonra sana bir haller oldu. Şimdi bunun hesabını sorarız. Bunun hesabını Devlet Bahçeli nasıl sorar Recep Tayyip Erdoğan'dan? Muhtemelen diyor ki bak ittifaktan bir çekilirim ya da çekilir gibi yaparım. Tepe taklak gidersin. O yüzden gel sen bu H D P'lerle, H D P'lilerle tırnak içerisinde açılımcılarla, Amerikancılarla, NATO'cularla iş tutma. Gel bu işten bir an önce vazgeç. Bak bu işin sonu çok kötüye gidiyor diyor. Anayasa Mahkemesi'ne bunu söylemek kolay tabii. Çünkü Anayasa Mahkemesi Devlet Bahçeli'nin siyasi muhatabı değil, rakibi değil, ittifak ortağı değil. E Devlet Bahçeli tabii ki çok net biliyor. Anayasa Mahkemesi'nin ya da yerel mahkemelerin Tayyip Erdoğan'ın rızası dışında hapisteki bir milletvekilliği düşmüş birisini çıkartıp yeniden milletvekilliğini mecliste onaylatamayacağını. Kararı Anayasa Mahkemesi verdi. Yerel mahkemede vekilliğin iadesi gerekir dedi. Eyvallah. Peki meclis başkanı, yani A K P'li meclis başkanı, hem de gelmiş geçmiş en A K P'li meclis başkanı okumasaydı bu kararı, uygulamasaydı Türkiye'de kimin bunu yaptırmaya gücü yetebilirdi? Ne yapacaktı Anayasa Mahkemesi Başkanı? Gelip Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun koluna girip koltuğuna mı oturtacaktı? Devlet Bahçeli bunları bilmeyecek bir lider mi? İşte Devlet Bahçeli'nin öfkesi buradan geliyor. Devlet Bahçeli aslında Anayasa Mahkemesi'ne kızmıyor, Tayyip Erdoğan'a kızıyor. Çünkü gelmekte olanı görüyor kendi açısından. Çünkü Devlet Bahçeli yaklaşık bir yıldır Recep Tayyip Erdoğan'ı ikna etmeye çalışan bir klik olduğunun farkında. Bu klik neye ikna etmeye çalışıyordu Recep Tayyip Erdoğan'ı? Ya gel biz reformlara dönelim, biraz açılım yapalım, demokratikleşelim. Biz bunları yaparsak zaten M H P'ye ihtiyacımız kalmayacak.
Biz M H P ile birlikte aldığımız hepi topu yüzde kırk oy anketleri görüyorsun. E biz bu oyu M H P'siz de biraz açılım yapıp azıcık da ekonomiyi düzeltirsek zaten bunun kat kat fazlasını alırız. Kaldı ki M H P'nin yüzde sekizi komple gitse bile Cumhurbaşkanlığı seçiminde bunların en az yüzde beşi gene sana oy verecek ki çok haklılar. E o zaman biz bu yükü üstümüzde taşımayalım. Bak bunlar varken reform reform yapamıyoruz. Her yerde önümüze taş koyuyorlar. Gel bu M H P'den vazgeç ya da en azından M H P'yi reformlara ikna et diyen bir klik olduğunun farkında Devlet Bahçeli ve Biden görüşmesinden bu yana Erdoğan'ın Diyarbakır seyahati, orada yaptığı açıklamalar, peşinden Pervin Buldan'ın açıklamaları, peşinden Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun tahliyesi, peşinden milletvekilinin iade edilmesi, gelmekte olanın geldiğini Devlet Bahçeli'ye çok net gösterdi. Devlet Bahçeli de buna karşılık şimdilik aba altından sopa göstermeyi tercih etti. Peki bu aba altından gösterilen sopa dışarıya gerçekten ne zaman çıkar? Ne zaman bu sopayı gerçekten eline alır? Bunu henüz bilemiyoruz arkadaşlar. Bunu Türkiye'de hani şu gün şu saat diyebilecek hiç kimse de yok. Bunu esasen Devlet Bahçeli de Tayyip Erdoğan da bilemiyor. Şu anda birbirlerini tartıyorlar, birbirlerini ölçüyorlar. Kim baskın çıkacak? Devlet Bahçeli tüm ülkücülerin kazanımlarını bir kenara koyup ittifaktan kendisi vazgeçebilecek mi? Yoksa Recep Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'yi bu tırnak içerisinde reformlara ikna edebilecek mi? Şu anda bilek güreşi bunun üzerinde sürüyor. Bir tanesi diyor ki Erdoğan, gel birlikte hareket edelim, bu reformları da birlikte yapalım, sen bunlara itiraz etme, seçim sistemini de değiştirelim, seçimlere kendimizi hazırlayalım, biraz ekonomiyi toparlayıp öyle seçimlere gidelim. Devlet Bahçeli de diyor ki, bak sen güvenilmez birisisin, daha önce bunu yüzlerce kere yaptın, sen bunları benden aldığın anda, yani ekonomiyi düzeltip seçime gidebilecek noktaya geldiğin anda benden vazgeçersen benim partim tabela partisine döner. Şimdi ikisi birbirini ikna çabasında. Devlet Bahçeli'nin ikna çabası tamamen bırakır giderim kardeşim desteğiyle alakalı. Çünkü elinde başka çok bir şey yok. Ben bırakır giderim kardeşim. İttifakı bozarım.
Tayyip Erdoğan da diyor ki ittifakı bozarsan ben senin bütün kazanımlarını elinden alırım ama ittifakı bozmazsan bana güvenmeyi tercih etmek zorundasın. Bana güven, ittifakı bozma, bu işleri gel beraber yapalım diyor. İşte pazarlık burada tıkanıyor. Bilek güreşi burada tıkanıyor ve bu iş artık bir sinir harbine dönmüş durumda. Kimin kazanacağını ben dahil ya da hangi senaryonun kazanacağını ben dahil kimse esasen bilmiyor. Yalnız şöyle bir durum var. Devlet Bahçeli'nin resti açık hale gelmesi için Erdoğan'dan birkaç hamle daha beklenmeli. Erdoğan tutup Erdoğan tutup H D P'ye açıktan yeşil ışık yakar ise ya da Can Ataklı'nın iddia ettiği gibi, ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Can Ataklı'nın orada yanıltıldığını düşünüyorum ama Can Ataklı'nın iddia ettiği gibi İYİ Parti ile ya açıktan görüşme ya da İYİ Parti'ye bir yeşil ışık, acaba Millet İttifakı'nı dağıtabilir miyim niyetiyle bile olsa yakacağı bir yeşil ışık Devlet Bahçeli'nin tamamen vazgeçmesine sebep olabilir. Yani Devlet Bahçeli o andan itibaren alatını istemiyorum tımarını diyebilir. İttifaktan o anda vazgeçebilir. Bir de tabii Recep Tayyip Erdoğan'ın Devlet Bahçeli ama ne halin varsa gör diyebileceği bir zemin oluşabilir. Bu zeminde nasıl oluşur? İşte Kıbrıs meselesi var mesela önümüzde. Kıbrıs meselesinde milliyetçiliği yükseltip sonra da Suriye üzerinden, Kürtler üzerinden, H D P üzerinden, Amerika Birleşik Devletleri'nden destek alabileceğini gördüğü anda, daha doğrusu destek aldığını gördüğü anda, ekonomiyi düzeltebilecek parayı bulduğu anda Devlet Bahçeli'ye bay bay diyebilir. İki lider de şimdi kendi güçlerini sınıyorlar ve birbirlerinin üzerindeki psikolojik etkilerini test ediyorlar. Peki bu durumda hani bizim ana mecramız sosyal medya ya, orada ne oluyor? Bakıyoruz şimdi. M H P'li troller, ben onlara boz troller diyorum. M H P'li troller hala Cumhur İttifakı'nı çok sahiplenir tweetler atıyorlar. Devlet Bahçeli'nin yazdıklarını ya çözümleyemiyorlar ya da başka bir iddia, M H P'nin sosyal medya ekibi tamamen aktrollerin eline geçmiş vaziyette. O yüzden ben bugün Twitter'a M H P'li insanlar için şöyle yazdım. Dedim ki bu aralar biraz buradan uzak durun. Buralar karışacak. Vaziyet alın. Bilge lideriniz gelmekte olanı gördü. Yarın bugünden yazacaklarınızı S S alıp tıkır tıkır çatır çatır alnınıza alnınıza vuracak insanlar çıkar. O yüzden çok da kendinizi aktrol gibi kullandırmayın dedim. Sakalım da var ama muhtemelen yine dinlemeyecekler. Ortalık karışacak sevgili dostlar. Önce M H P A K P ilişkisi, bu gergin ilişki muhtemelen daha gergin hale gelecek ve kopacak. İşte o ortalık karıştığında herkes kendisi için H D P'sinden tutun, H D P'sinden tutun A K P'sine kadar herkes kendisi için yeni planlar yapmaya başlayacak. Yani özetle ortalık karışacak, vaziyet alın. Kendinize iyi bakın. Saat yirmi üçte, yirmi üç derecede Gökhan Özbek'le Kıbrıs meselesini konuşacağız. Kıbrıs'ta neler olduğunu ben de merak ediyorum açıkçası. Biliyorsunuz ben dış politika takip etmiyorum. Çok iyi bilmiyorum. O yüzden bilene soracağım. yirmi dörtte de kendi canlı yayınımda soru cevap yapacağız. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.